Vergi vermek istemeyen esnaf uzun süredir müşteriden ücreti I B A N atmasını istiyordu. Ancak bu yöntem maliyenin denetimine takılınca yeni yol buldular. Esnaf bu kez de eşine veya annesine hesap açtırıp ücretin o hesaba yatırılmasını istiyor ve açıklama kısmına da gün parası yazdırarak maliyenin radarından kurtulmaya çalışıyor.
Fiş kesmekten aslında kaçıyordu esnafımız. Fiş kesmek demek vergi ödemek demek.
Birçok esnaf o vergileri ödememek için I B A N'la ödeme istiyordu. Maliyenin I B A N denetimleri bu yolu da kapattı. Ancak esnaf yeni bir yol buldu. O yolun adı da gün parası oldu.
Çoğu esnaflar inanın buna kredi kartıyla işlem yapmıyorlar.
Ceza korkusu yaşayan bazı esnaflar daha önce müşterilerinden açıklama kısmını boş bırakmalarını istiyordu. Ama şimdi I B A N'la ödeme için kendi hesaplarını bile kullanmıyorlar. Onun yerine kız kardeşinin veya eşinin üzerine banka hesabı açtırıyorlar ve parayı oraya göndermelerini istiyorlar. Hatta dikkat çekmesinler diye açıklama kısmına gün parası diye yazdırıyorlar. Yani aldıkları ücretleri eşlerine gün parası gelmiş gibi gösteriyorlar. Vergi kaçıran esnaf bu yolla da denetimden kurtuluyor.
Farklı I B A N'lar veriyorlar. İşte kız kardeşime gönder, eşime gönder. Ben de göndermiyorum.
Pazarda da bunu istiyorlar. Direkt I B A N'ı istiyorlar.
Uzmanlara göre esnafın kendine göre aldığı bu önlem çok riskli. Çünkü hiç para gelmeyen bir hesaba bir anda para akışı başladığında o hesap maliye tarafından şüpheli olarak değerlendiriliyor.
Eğer bir kişinin hesabında belli dönemlerde para artışı oluyorsa bu mutlaka maliye radarına takılır.
Her şey sisteme bağlı. Yatırımlar olduğu için araştırmaya falan giriyor.
Bize mesela muhasebecilerimiz haber veriyor. Devlet yasakladı diye asla ve asla I B A N almıyoruz.
Bu durum sadece esnafı değil, müşterilerin de zor durumda kalmasına neden olabilir.
Kara para aklanıyorsa o hesap üzerinde siz oraya para gönderdiğiniz için soruşturma konusu olabilirsiniz.
Borsadaki dalgalı seyir son günlerde yatırımcıları tedirgin etmiş durumda. Çünkü borsadaki dört hisseden üçü son iki yılda değer kaybetti. iki bin yirmi üç yılına göre kayıplar yatırımcıyı üzdü. Peki neden böyle oldu? Süreç nasıl devam edecek? İşte detaylar.
Son bir yıla baktığımızda da aslında borsanın yerinde saydığını görüyoruz.
Borsa yatırımcısı son günlerin dezavantajlısı oldu. Borsanın yüzde yetmişi son iki yıla kayıp yazdı.
Son bir yıllık artış neredeyse yok, ancak son bir yıllık enflasyon yüzde kırk iki, yani